Gördüğümüz manzara nerede durduğumuzla ilişkilidir. Bazen manzaranın bütününü durduğumuz yerden göremeyiz, bazen de durduğumuz yerden manzara hoşumuza gitmez. Onun için yer değiştirmek isteriz. Ama bunu da ne zaman, nasıl yapabileceğimizi bilemeyiz ya da içimizde bunu yapabilecek cesareti bulamayabiliriz. Yaşam Rehberliği adı altında hazırladığımız program tam da bunlar için. Haftada bir canlı buluşma, konu anlatımı, arkasından bütün hafta boyunca yapacağınız 30 dakikalık sesli tüm cihazlardan dinleyebileceğiniz rehberli meditasyon, günlük olarak temamızı nasıl işleyebilirsiniz, nasıl hayata entegre edebilirsiniz konusunda bilgiler, yönlendirmeler ve haftayı da son olarak durum değerlendirmesiyle canlı buluşmayla tekrardan Zoom'dan kapatıyor olacağız. Eğer bakış açınızı değiştirmek, daha rahat nefes alabilmek, hayatı daha hafif yaşayabilmek, yürüdüğünüz eşsiz yolda hep aydınlıkta kalabilmek isterseniz bu program tam da size göre. 31 Mayıs ilk buluşmamız olacak. Heyecanla bekliyorum. Bu arada şunu da söylemek isterim. Yogamma'daki tüm Jivamukti derslerim katılımcılara hediye olacak.